ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Yerine getirin, nehirlerinden kaçının ve sadece Müslümanlar olarak ölün. Kâlallahu Tebâreke ve Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La'anehullah. Ve kâle le'ettehizenne min ibâdike nasîben mefrûda. Allah o iblise lanet etmişti. O da bunun üzerine şöyle demişti. Yemin olsun ki senin kullarından bana uyup neticede bana ait olacak bir pay edineceğim. Nisa suresi 118. ayet. Ve kâle azze ve celle Eşşeytanu ya'dikumul fakr ve ya'murukum bil fahşai vallahu ya'idukum mağfireten minh ve fadlan vallahu vasi'un alim. Şeytan sizi fakirlikle korkutarak cimriliği ve hayasızlığı size emreder. Allah ise kendinden mağfiret ve bol nimet vaat eder. Allah'ın lütfu budur, o her şeyi bilendir. Bakara suresi 268. ayet. Sahip olduğumuz her şeyin sahibi Rabbimize hamd etmek kulluk görevimizdir. Ona nasıl kulluk yapmamız ve nasıl hamd etmemiz gerektiğini bizzat yaşayarak bize canlı bir sünnet bırakan Hazreti Muhammed'e, ondan önceki peygamberlere, ehli beytine, ashab-ı kiramına salat ve selam olsun. Rabbim onların yolunda gidenlerden razı olsun, bizi de onlardan eylesin. Sevgili kardeşler, sizleri ve bütün Müslümanları ve direnen mazlumları Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Rabbim sizlerin ve tüm Müslümanların yar ve yardımcısı olsun. Rabbim yeryüzünde zulüm yapan zalimlerin, fesat yapan mufsitlerin, istikbar yapan müstekbirlerin, tuğyan yapan tağutların ve fesat yapan mufsitlerin oyunlarını bozsun. Özellikle Filistin'de kardeşlerimizi katleden, yarım asırdan, bir asırdan beri kardeşlerimizi katleden Siyonist katillerin Allah oyunlarını bozsun. Onlara karşı bizlere ve bütün kardeşlerimize yardım etsin. Üstlerine Ebrehe'nin üzerine gönderdiği tayr-ı ebabilleri yollasın.
Evet kardeşler, bugün sizlere kısa da olsa oldukça aktüel olan Kur'an'da ve Resulullah'ın sünnetinde ve hayatımızda çok etkili olan şeytan kimdir, iblis kimdir, aralarındaki fark ve benzerlik nedir? Evet, genellikle şeytan dediğimiz iblis anlaşılıyor. İblis dediğimiz şeytan anlaşılıyor. Ama hem okuyacağım ayetlerde hem de Kur'an'da iblis eşittir şeytan değildir. Farklıdırlar. Evet. <clears throat> Bu sorulara cevap vermeye çalışacağım inşallah Teala. Bunu çok iyi, iyi bilen oryantalistler her zaman söylüyorum kardeşler. Allah, din, iblis ve şeytan kavramlarını İslam dünyasında tahrif etmişler. Onun için Rabbimiz iki sefer lanetlediği kişilik İslami kavramları tahrif edenler olarak söylüyor. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ min ba'di mâ beyyennâhum linnâs fil kitâbi ulaike yel'anuhumullah ve yel'anuhumul lâinûn. Bakın dikkat edin. Evet, indirdiğimiz açık delilleri ve hidayeti biz kitapta insanlara açıkladıktan sonra gizleyenler, yektumun, gizleyenler, evet, veyahut tahrif edenlere Allah lanet eder, lanet ediciler de lanet eder. Kur'an'da hiçbir alanda iki sefer lanet yok. Ama dini tahrif etmenin suçu, cezası budur kardeşler. Yel'anuhumullah ve yel'anuhumul la'inun. Allah onlara lanet eder, lanet edenler de ona lanet eder. Evet. Onun için siz cemaatimden bu konuda özellikle rica ediyorum. İnsanlardan, şeytanlardan ve onların dostlarından korkarak ilahi hakikatları gizlemeyin. Geçen gün polis beni ziyarete geldi. Was ist das, Herr İçyer dedi. Dedim, das ist ein Symbol gegen Zionisten für Palästina, aber nicht Juden. Ondan sonra güldü. Das ist richtig dedi. Polis gelmiş. Das ist Symbol gegen Zionisten. Polise söyledim. Niye korkalım ki kardeşler? Warum? Warum haben wir Angst? Wir bezeugen Allahu Teala Azze ve Celle. Allah'a iman ediyoruz. Bir şey söylemedi. Güldü, geldi, oturdu. <clears throat> Evet, bunu her yerde haykırmak mecburiyetindeyiz. Bu konuyu sık sık gündeme getiririm. Fazla uzatmaman hutbeme geçeyim. Hutbemin başına verdiğim ayetleri kısaca izah edeceğim inşallah. Size yine de bir görev bırakacağım. İnşallah bu konuda benim kitabımda geniş bilgiler vardır. Maalesef daha henüz Türkçedir. İnşallah Almancası da çıkacak. Şimdi sorularıma geçeyim kardeşler. Şeytan kimdir? İblis kimdir? Şeytan ist nicht gleich İblis. İblis nicht gleich şeytan. Bunu unutmayın kardeşler. Bilmek mecburiyetindeyiz. Evet, ve aralarındaki fark nedir? Was ist Unterschied zwischen diese zwei Begriffe im Islam? Das ist sehr wichtig. Oldukça <laughs> inşallah Almanca'da okuyacaklar. Almanca'da veriyorum böylece. Evet. <clears throat> Kur'an'da en çok işlenen konulardan birisi iblis ve şeytan kavramlarıdır. Kafalarda genelde iki kavram iblis olarak verilmiş. Ama Kur'an, hadisler tamamen ayrı kullanıyor. İblis, Hazreti Adem'e secde etmeyen ve büyüklenen cinlerden olan gaybi bilen varlıktır. İnnehu minel cin. Kehf suresi 50'de o cinlerdendi. Bu iblistir. Ama şeytan böyle değil. Evet. <clears throat> Şeytan ise bir sıfattır. Bir vasıftır. Evet. Şeytan eşittir iblis değildir kardeşler. İblis sadece cinlerdendir. Ama şeytan hem cinlerden hem insanlardan hem de diğer canlı cansız varlıklardan iblisin çoğulu yoktur. Ebelis diye bir kelime yok ama şeyatin vardır. Şeytanlar. Dolayısıyla وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ Estaizu billah وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْاِنْسِ وَالْجِنِّ. Bakın, her nebiye insanlardan ve cinlerden şeytanlar kıldık. Yuhyi ba'duhum ila ba'd. Zuhrufel kavl gurura. Bazısı bazısına gurur laflarını anlatır. Vahyeder. Onu söyler onlara. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ. Eğer فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. Eğer Rabbin dilerse onlar bunu yapamazlar. Onları bırak. Onları terk et. Evet, En'am suresi 112. ayet. Şimdi bu bakış açısı altında ayetlere geçeyim. İlk işlediğim ayet kardeşler, Rabbimiz ilk ayette <clears throat> Yemin olsun ki Hazreti Adem'e secde etmedikten sonra şeytan şunu söylüyor. Yemin olsun ki senin kullarından bana uyup neticede bana ait olacak bir pay edeceğim. İşte bu iblistir. Yani bu sözü söyleyen iblistir. Ama aynı zamanda iblis şeytandır. Evet, bunu bilelim. <clears throat> İkinci ayete gelince, bakınız, ayet şeytan onlara fakirliği korkutuyor. Korkutuyor, fakirlikle korkutuyor. Fahşayı emrediyor. Allah'ın karşıtı olan fahşayı emrediyor. O halde Allah yolunda, bu cümleme dikkat edin. O halde Allah yolunda her türlü infakı yapmaktan, hayrı yapmaktan alıkoyan herkes şeytandır. İnnemâ zâlikumuş şeytan yuhavvif, afwan. Eşşeytanu ya'dukumul fakr ve ye'murukum bil fahşai. Onlara fakirliği infak etme, aç kalırsın. Evlenme ya, aç kalırsın. Şunu yapma, aç kalırsın. Fakirliği ve fahşayı. Fahşa nedir? Fahşa yazmak için bir kitap. Fahşa fahiş bir şeydir. Sadece ahlaksızlık değildir. Allah'ın emri bil ma'rufun, Allah'ın şeriatının, peygamberin sünnetinin dışındaki her hareket fahşadır kardeşler. Yalandır, iftiradır, gıybettir. Hepsi fahşakidir. Zinadır, harama bakmaktır. Bunların hepsi fahşadır. Ya'idukum, evet, el fahşa, fahşayı onlara vaat ediyor. Evet. Dolayısıyla kardeşler, bize her fahşayı emreden ve fakirliği emreden sadece iblis değildir. İlahi sınırları aşan her davranış, her söz, her hareket fahşadır. Her türlü ahlaksızlıktır. Bunu yaptıran şeytandır. Kimdir bu? Biz de olabiliriz. Evet, biz de şeytan olabiliriz. Hevamız olabilir, paramız olabilir. Seçip iktidara getirdiğimiz kişiler olabilir. Evimizdeki çağdaş aletler, televizyon, telefon ve bütün bunlar hepsi birer şeytan olabilirler. Siz bunu hayatın her alanına götürün kardeşler. Ve şeytanı çok güzel tanıyın. Onun için hep söylerim. İslam'da laiklik yoktur. Allah her yere müdahale eder. Allah'ın müdahale etmediği hiçbir alan yoktur. Yatak hayatına da, tuvalet hayatına dahi Allahu Teala müdahale eder. Evet. Üçüncü ayete geçiyorum. Üçüncü ayette de Rabbimiz şöyle buyuruyor. <clears throat> İnnemâ zâlikumu'ş-şeytanu yuhavvifu evliyâehu. Felâ tehâfûhum ve khâfûni in kuntum mu'minin. Sizi korkutup düşmandan kaçmaya çağıran ancak şeytandır ki içinize kendi dostlarının korkusunu yerleştirmek istiyor. Şu halde gerçekten mümin iseniz onlardan korkmayın, yalnız benden korkun. Evet. Ben burada bazen dua ederken Siyonist bazı Arap kardeşler, Şeyh, ente tadahhi nefsek, hâzâ memnû', limâzâ tekûlu hâzâ, limâzâ lâ akûlu ahi? Men yemna'? Şurt Alman yemna. Alman polisi men ediyor. Allah emrediyor. Ye'murun Allah. Allah'ın dediğini yapacağız. Onların dediğinden korkmayacağız Allah'ın izniyle. Ve sürekli mazlum kardeşlerimizin yanında olacağız. فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ. Sakın ha sakın ondan korkmayınız. Onlardan korkmayın, benden korkun. Ayet Allah'ın razı olduğu şeyi yapmaktan bizi alıkoyan her şey, herkes, her yol, her alet iblisin velileridir. Evliyaul iblistir. Aleykümselam. Evet. Aç kalırsanız, hapse girirseniz, aç kalırsınız, hapse girirsiniz, sizi kovarlar, sizi öldürürler. Sakın ha sakın şunu yapmayın, bunu yapmayın, korkun diye sürekli bizi korkuturlar. Ve bizi kendi dinlerine uymaya tabi kılarlar kardeşler. Bakın geçen gün 10 Kasım oldu Mustafa Kemal'in ölümü. Kendisine Müslüman diyenler ne yaptılar? Gittiler orada secde ettiler. Onun kabrinde secde ettiler. Bunlar güya iyi niyetle çıktılar yollara. En sonunda inandığınız gibi yaşamazsanız yaşadığınız gibi inanırsınız. Men lem ya'iş kema yu'min ya'iş kema kan. Olduğu gibi yaşamaya başlar. Dolayısıyla kardeşler biz bu konuda dikkat etmemiz lazım. Bunların şeytani güçlerin korkutması ile başladılar politikaya ve şimdi onların savunucusu oldular. İnandığın gibi yaşamazsan yaşadığın gibi inanırsın. Ve dördüncü ayetime geçiyorum kardeşler. Bakın ne diyor iblis? وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمْنِيَنَّهُمْ لَآمُرَنَّهُمْ فَلْيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْاَنْعَامِ. Evet, ben onlara hayal kurduracağım. Dalalete koyacağım, saptıracağım. İhdina sıratel mustakim, sıratel lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin. O ne diyor? Le udillennehum. Evet. Ve le umniyennehum ve le amurennehum fel yubettikunne âzânel en'âmi ve le amurennehum fel yugayyirûne halkallah. Onlara emredeceğim. Allah'ın yarattığı şeyi değiştirecekler. وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُب۪ينًا. İslam dünyasının okuması gerek. Kim ki şeytanı kendisine veli edinirse o büyük bir kayıp içerisindedir. Evet kardeşler, ayeti dikkatle okuyun. Yine iblisin iddiasıyla başlıyor. Kelimeler Arapça ifade ile hem yeminle başlıyor ve hem de yeminle bitiyor. Le kasamdır. Udillenne yine kasamdır. Şüphesiz, tereddütsüz onları saptıracağım diyor. <coughs> Muhakkak onları saptıracağım. Fatiha'yı hatırlayın. Dallin kelimesi orada geçiyor. Bu da onun tersini yapıyor. Evet. Hayvanların kulaklarını kesecekler. Betteke kirletmektir kardeşler. Kesmek değil, kirletmek. Gazur. Evet. Kirletmek, yarmak ifadesi kullanıyor. Ve hemen arkasında Allah'ın yarattıklarını değiştirecekler. Tam çağımızın bizi anlatıyor bir ayet. Cinsiyet değişikliği. Evet. Üreme organları ile uğraşma. Deriyi, vücudu, tabii olan şeyleri değiştirme. Totator yapma, bilmiyorum ne yapma vesaire vesaire. Bunlar hepsi bu ayetin içerisine giriyor. Cinsiyet değiştirme, erkeği kadın, kadını erkek yapma. Bunlar hepsi görüyorsunuz ki bunlar şeytanın işleridir. Ayetin sonu ilahi tehditle bitiyor ve kim ona uyarsa husrana girer. Son ayetimi de okuyayım ve hutbemi bitireyim inşallah. Evet. Estaizu billah. Ya'iduhum ve yumennihim ve ma ya'iduhumu'ş şeytan illa gurura. Evet. Şeytan onlara bir takım vaatlerde bulunur ve onları boş ümitlerle oyalar. Zaten şeytanın onlara olan vaadi boş aldatmadan başka bir şey değil. Nisa suresi 120. ayet. Evet kardeşler, bitireyim hutbemi.
Yine gündemde şeytan onlara vaatler verecek. İblis değil, şeytan. Bakınız, dikkat edin. Evet. Onlara hayaller kurduracağım. Ama bunların tümü gururdan ibarettir. Gurur nedir? Hakka ve hakikata gözleri kapatmaktır. Her türlü söz, şiir, roman, perde, reklam, politika ve hayal olan her şey budur işte. لَاُمْنِيَنَّهُمْ kavramının içerisine girmektedir. Evet. <clears throat> Ve bu konuda İslam dünyası yaya kalmıştır. Sevgili gençler, hutbemi onunla bitireyim. Sevgili gençler, bu ayetleri lütfen okuyun. Herkes okusun. Ve yaşayın, yaşayalım. Ben de dahilim. Bugün modern çağda kurulmuş tuzaklardan kurtulalım. Aklımızı alıp sizi hayal dünyasına götürüp güzel olan İslam'dan ayıracak tuzaklara düşmeyin. Gerçekçi olan İslam'a gelin. Evlenmeyin ve aile kurmayın. Aile kurup aileyi büyütmeyin. Hepsi şeytanın oyunlarıdır. Hocam bir işimiz yok. Şimdilik bırak evlenmeyi. Çocuklarımız az kalacak. Şimdilik kalsın çocuk. Şu işi bitirelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Bu aktüel sözler. Evet. Hele okuyalım, hele bir meslek sahibi olalım. Allah'ın dediğini dinleyen şeytanın dediğini de, dinlemeyen şeytanın dediğini dinleyecektir. Evet. Daha genciz. Bunlar hep tuzaktırlar kardeşler. Geçen haftaki hutbemde veya hutbemi tekrar okuyun. Nice insanlar daha toy ve genç iken ölüyor. Yarına kalma hiç kimsemizin garantisi değildir. Allahu Teala Celle Celaluhu iman ve salih amel işleyip hakkı emretmeyi ve fucuru, fıskı da nehyetmeyi bizlere anlatan Asır suresini yaşamayı bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
عين الوفاق لطاعة الرحمن.